Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Günaydın herkese. İş yerine geldim sabahtan, işlerimi bitirdim. Sonra bizim kızlara dedim besleyeyim, biliyorsunuz. Böyle beş tane kediciğimiz var. Biri anne, dördü yavruları. Bir baktım onları besleyeyim dedim ama mamaları bitmiş. Dün de ben burada değildim biliyorsunuz. Ne yapayım, ne verebilirim? Hadi biraz sonra gideriz, hani Ataköy var burada. Orada mama filan satılıyor, oradan alıyoruz. O zamana kadar dedim dolapta çorbamız var. Onu dedim hemen böyle ılıtayım. İçine ekmek koyayım. Soğuk da vermeye canım istemiyor. Çünkü kış günü soğuk çorbayı nasıl biz yemiyorsak onlar da yemiyordur diye. Hafif dedim ılıtayım. Ekmeklerini koyayım böyle kızlara, cimcimelere verip geleyim. Acıktılar, kapıda bekliyorlar. Çok şükür gene yağmurlu bir Muğla sabahına uyandık. İyiyiz. Sağlığımız yerinde, enerjimiz yerinde, motivasyonumuz yerinde. Sizler nasılsınız? Sizler de iyisinizdir inşallah. İnşallah sizler de güne güzel başlamışsınızdır. Bir de böyle küçük küçük doğruyorum ben bunları içine böyle. Doğru mamacıklarını vermeye. Tamam. Hadi bakalım. Şunları verip de geleyim. Ondan sonra da kendimize kahvaltı hazırlayayım. İnanın ki karnım acıktı. Normalde kahvaltıyı ben pek hazırlamıyorum. Ben etrafın işini yapana kadar patronumuz Tarkan Bey var. O kahvaltımızı hazırlar, hepimiz yerdik. Allah razı olsun. Bugün o geç geliyor. Oktay'ımız var, Oktay Bey'imiz, o da patronumuz. Patronumuzun oğlu. Ama patron yani o da. Şimdi o var, o da tatlılarla falan uğraşıyor. Şimdi bir şeyler hazırlayayım. Hep beraber kahvaltı yaparız. Önce ama kediciklerimi besleyeyim. Pis, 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 pis. Kediciklerimiz nereye gitti? Hepsi biraz önce açlıktan buradaydı. Pis, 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 pis. Kedicikler nereye gitmiş ki? Allah Allah, yok. Birisi orada ama. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Hani ötekiler nereye gitti ya?
Allah Allah. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel sen de. Gel. Gel gel gel. Hepsinin ne tarafa. Gel. Gel kızım. Gel. Heh. Anca gördü. Koş. Koş bakalım. Hadi. Hadi mamayı yiyin bakalım. Bak. Kızımız nasıl yiyor? Hadi bakalım. Karnını doyur. Heh, hadi bakalım. Eros sen de hadi bakalım. Hadi. Eros. Hadi. Niye ürkek gene bu? Gel. Hadi bakalım. Heh. Hadi aferin. Hadi bakalım karnınızı doyurun. Heh. Ötekiler gitmiş herhalde. Hadi bakalım. Hadi size afiyet olsun bakalım. Kediciklerin mamalarını verdim. Daha doğrusu ılık çorbalarını. <laughs> Ondan sonra bizim kahvaltıyı hazırlamaya geçtim. Çünkü bizim karnımız da acıktı. Hemen zeytin, peynir, ne varsa kahvaltılık şöyle çıkarttım. Tereyağı, reçel. Hazırlayayım hemen biz de yiyelim. Şimdi müşteri yoğunluğu olduğu zaman kahvaltı zor oluyor. Hemen hazırlayayım. Zaten iki üç kişiyiz. Canımız o gün ne istiyorsa onu yiyoruz arkadaşlar. Hani kahvaltıda hiç sıkıntımız olmuyor. Yemekte sıkıntımız olmuyor. Kışın da salatalıkların tadı olmuyor aslında ama yine alınıyor, sofraya konuluyor. Çok da tadı yok. Yazınki sebzeler nerede? Hemen şöyle koyuvereyim. Şu zeytin de pek güzel. Tam organik, evde yapılan, hani böyle bidonlara yapılıyor da tuz konulup çalkalanıyor ya arada o zeytinden. Böyle bunu yağlıyor Tarkan Bey. Kendileri yapıyor çünkü çok güzel. Biz de afiyetle yiyoruz. Şöyle ekmeğimizi de alalım.
Şurada da peynirim var. Peynir biraz tuzlu. Bu da organik bir peynir. Beyaz peynir. Biraz tuzlu fazla olduğu için ben bunu kahvaltı hazırlarken sıcak suya koyuyorum. Tuzunu alıyor. Ondan sonra dilimliyorum. Şunu da koyalım. Bugün geç mi kaldı kahvaltımız bilmiyorum. Acıktım. İnanın ki normalde bu saate acıkmıyordum ben. Ya da saat kaç onu da bilmiyorum şu an. Şöyle domatesi, salatalığı, şöyle bir zeytinyağı. Allah. Alışmışız bu zeytinyağına da. İlla her şeye dökeceğiz. Tamam. Şunu da açayım. Bu da geçen gün bakkalın orada bizim Makbere abla var ya, ondan süt aldık. Burada da mayalıyoruz. Hani daha bereketli oluyor ve organik yoğurt en azından. Onun böyle sütün kaymağını almıştık. Bunu da hemen ayırıyoruz. Bu duruyordu geçen günden beri. Unutuyorum her gün. Bugün çıkarayım da süt kaymağı da yensin. Şöyle koyayım. Bir de yumurta kırayım. Kalmış peynirlerim vardı böyle. Arkadaşlar tereyağı koydum. Şimdi ben bunları bir pişireyim. Yumurtamız da bir tane kalmış. Onu da çırpayım üzerine. Dökeyim. Tamam kahvaltımız. Şunu da atayım. Şöyle de ekmeklerimiz var bakın arkadaşlar. Bunu Tokatlı olan patronumuz Tokat'tan getiriyor. Getirtiyor daha doğrusu. Onu dip frize koyuyoruz soğuk havaya. Böyle aradan çıkartıp dilimliyoruz böyle bakın. Şimdi tost makinesinde bunu ısıtacağım. Çok güzel bir ekmek. Şöyle tost makinesinin içine atayım bunu. Güzel bir ekmek gerçekten tadı. Sonuçta hani köy ekmeği gibi bir ekmek. Mayası mı farklı bilemiyorum. Şöyle bir ekmek belki bilenleriniz vardır, göstereyim bakın. Soğuk havadan çıkarınca böyle poşete koyuyorum ben, o çözülüyor.
Ha, bunda, bu da dilimlenmiş. Dün ben yoktum. Şu şekilde oluyor. Bakın arkadaşlar, bunu da dilimlemişler. Bakın böyle bir ekmek. Böyle kocaman oluyor. Hani şöyle yuvarlak bayağı büyük bir ekmek ve sert de oluyor. Ama kokusu falan çok güzel. Ya mayasından ya doğal ekmek olduğundan. Sonuçta katkı maddesi yok. Herhalde o ekmekler yeter. Yetmezse ısıtırız gene. Şunları da bir yandan götüreyim. Peynirlerim de rengini aldı. Kızardı mis gibi o. Ha. Ekmeklerimi de alayım. Isınmıştır. Heh, bu da tamam. Evet, kahvaltımızı koyduk. Şimdi Oktay Bey'i de çağırayım, nerelerdeyse bulayım da. Hakan Bey geldi. Hakan Bey de Fethiye şubemizin servis şoförü. Şimdi baklavalarımızı vereceğiz ona, götürecek ama öncesinde bir kahvaltı yapalım. Hakan Bey, abonelerime merhaba der misiniz?
Buyurun. Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyilerdir inşallah.
İnşallah iyilerdir.
Abonelerim hep iyi, çok şükür. Allah sağlık versin onlara. Ben Oktay Bey'i bulup geleyim.
Amin, amin.
Oktay Bey, kahvaltımız hazır. Kediciklerimiz doyuruldu karınları. Kendimizin karınları doydu. İşimiz gücümüz yaptık. Gelen müşterilerimize bakıyoruz. Dışarıda da yağmur. Dedik ne içelim? Sıcacık salep. Sıcacık dedik salep içelim, içimiz de ısınsın. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Kışın çok severim salebi. Şöyle kaynayıversin alayım. Yağmur ne güzel yağıyor arkadaşlar. Bir görseniz. Sürekli yağıyor. Of, mis gibi.
Sadece sütle yapıyorum arkadaşlar. Hani sıcak suyla da yapılıyor ama ben sütle çok seviyorum salebi. Evet. Saleplerimizi alayım. Biraz bulmaca çözeyim. Bu ara birazcık müşteri yokken gidip bulmaca çözeyim. Hem saleplerimizi içelim. Mesaim bitti arkadaşlarım. Şimdi iş yerinin önündeki ana yola çıktım. Minibüs bekliyorum. Ondan sonra bakkala geçeceğim. Ay, yağmur birazcık kesildi ama nasıl bir soğuk var. Of, dağlarımıza bakın arkadaşlar. Görünümü ne kadar güzel. Bakın. Çok güzel görünümü. Ben şimdi şu tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Bakkala doğru. Minibüs geliversin. İnşallah beklemem. Şimdi beş geçe geliyor. Eğer bu almazsa, dolu gelirse on beş geçe olanı biniyorum genelde ya da buçuğu bile beklediğim oluyor arkadaşlar dolu olunca. İnşallah dolu gelmez de soğukta beklemem. Yağmur da bastırırsa o da kötü oluyor. Evet canlarım. En son iş yerinin orada minibüs beklerken kapatmıştım videomu. Oradan bakkala geçtim. beş geçe olan arabam gelmedi. on beş geçe geleni bindim, bakkala gittim. Yağmur bir başladı ki minibüsten inince anlatamam. Gelene kadar yağmur hiç dinmedi gene. Şarjım o arada bitti. Oralarda çekim falan yapamadım. Eve geldim. Soğuk, üşüdüm. Bir görün yani, o kadar soğuk. Yağmurun soğukluğu bir yandan. Hani yağmur havası iyi ama çok üşüdüm bugün. Ondan sonra eve geldim. Hemen bir yandan bir şeyler hazırladık. Yemek yedik. Bulaşıkları topladım. Mutfağı topladım. Canlarım, ondan sonra ee, yarına yemek lazım. Dedim hadi bugün fazla işim yoktu. Akşamdan yemek yapayım dedim. Bir yandan çay koydum. Daha çay içeceğim. Bezelyem vardı şöyle. Bakın hepimizin evinde genelde buzluklarında vardır. Bezelyem vardı. Çıkarttım. Hemen yıkattım onu. Süzüldü. Hemen patates doğradım. Bir tane havucum yok. Havuç da koyuyordum normalde. Havucum kalmamış. Sadece böyle bezelye yemeği yapacağım. Esra sever. Bir yandan da makarna koydum. Bezelye ile makarna yer diye. Yarın da okulu yok. Ee, bu vakalar çok arttı. Ee, korona vakaları. Onun için okulları bir hafta Tatil kararı aldılar. Gitmeyecekler bir hafta yarından itibaren. Haftaya başlayacaklar. Kalan sınavlarını olup zaten yarı yıl tatiline girecekler. Onun için Esra'cık bir hafta evde. Uzaktan online devam edecekler. Hani tatil olarak değil de online uzaktan devam edecekler. Belki de vakalar için iyi olur. Birazcık hani kısıtlama. Bütün Türkiye genelde okullarda olsun, kalabalık yerlerde çok çok arttığını hepimiz biliyoruz tekrar koronanın. Rabbim yardım etsin de vallahi bir an önce bitsin artık ya. Vallahi inanın herkes herkesten uzak kaldı kaç yıldır. Yapacak bir şey de yok çok şükür Rabbime de. Vallahi soğanım kavruldu bir yandan da. Şöyle salçasını atayım. Domates sosundan da atayım. Domatesle domates sosum şöyle kavrulsun. Patatesi atacağım. Sonra bezelyem atacağım. Toz biber tuzunu atarım. Çok az da sıcak su ilave ederim. Kavrulduktan sonra pişer. Makarnam da olur. Kavruldu yetsin arkadaşlar. Suyunu ilave edeyim birazcık. Evet. Patateslerini de böyle çok küçük yapmadım. Esra patatesi de seviyor ya. Onun için çok küçük küçük doğramadım böyle patateslerini. Şöyle. Havuç olsa havuç da çok güzel oluyor. Bezelyeyi biliyorsunuz. Evet. Rengi de pek güzel oldu yemeğimizin. Tamam bakalım yemeğimiz pişsin. Makarnamız da büyük ihtimal oldu. Bunu da süzeyim, yağlayayım. Bunu da salçalı istiyor Esra Hanım. Salçam da kavruldu arkadaşlarım. Makarnamızı da yağlayalım. Esra'nın makarnası. <laughs> Çocukların yaşı kaç olursa olsun bu makarnayı çok seviyorlar. Bunu karışık yaptım bugün. Biraz böyle boncuk makarnadan kalmış. Birazcık uzun boru makarnadan kalmış. Az az. Hadi dedim değerlendireyim ikisini. Karıştırdım.
Makarnamız oldu. Ben bunun altını kapatayım. Yemeğimin altını da kısayım. Evet. Bu da pişer yakında. Altını kıstım. Bu da burada pişsin. Artık nasip olursa, ölmez sağ kalırsak yarına yemeğimiz hazır çok şükür. Esra ısıtır yer onları. Çayımı alıp doğru içeriye kaçacağım arkadaşlar. Mutfağımı topladıysam, yemeğimi yaptıysam benden iyisi yok bugün. Ayaklarımı uzatıp çayımı gönül rahatlığıyla içebilirim şimdi. Çay o kadar iyi geldik arkadaşlar. Evde olmak gibisi yok. Şöyle rahat rahat giyinip de sere serpe oturmak gibisi yok. Gerçekten sıcacık evin içi, sobamız o kadar güzel yanıyor ki şu an. Şöyle sakin, huzurlu şekilde şu çayımı içeyim. O arada da yemeğim pişer, altını kıstım. O pişer, biraz sonra kapatırım. Ondan sonra ben de gider yatarım arkadaşlar. E yarın yine iş. Şu an saat on bir buçuk. on bir buçuk ben evi gelip evi süpürdüm. Ondan sonra işte ne bileyim yemek hazırla, yemek ye, tekrar yemek koy diyene kadar saat on bir buçuk oldu. Bugün çok geç kaldım. Niye öyle oldum bilmiyorum yani. Bilemedim. Normalde bu kadar geç kalmıyordum çay içmeye falan. Bugün öyle oldu. Vallahi diyorum ya, sağlık olsun da tek koşuşturalım. Yapacak bir şey yok. Daha koşuşturacağız çünkü. Esra'mız var. Allah ömür verirse onun üniversite hayatı var daha. Okutmak zorundayız. Onun için kolay okutulmuyor bir üniversitede çocuk. Hem maddi hem manevi. Onun için diyorum biz daha çok koştururuz arkadaşlar. Çünkü ablamızı dört dörtlük okuttuk. Allah'a binlerce kez şükür. Önceki arkadaşlar bilir bir tane daha kızım olduğunu. Yeni gelen arkadaşlarımız bilmiyor olabilir. Benim yirmi yedi yaşında bir tane de kızım var. Evli bir kızım daha var. Çok şükür. Evlilikleri çok güzel. Eşi çok güzel. Damadım değil, oğlum gibi. Çok seviyorum kendisini. Çok şükür üniversitelerini bitirdiler. Evlendirdik. Onların hani artık düzenini kurduk. Rabbim inşallah Esra'yı da kurmayı nasip eder. Onun için diyorum ya, daha çok koşturacağız. Maddi manevi ona destek olmamız lazım bundan sonra. İnşallah ablası gibi böyle güzel, başarılı şekilde üniversiteyi bitirir.
İşte diyorum ya, saat on bir buçuk olmuş. Ben anca oturdum. Ama şükür insanın evlatları için koşturması kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Gecenin bu saatinde de ben tatlı yemeyi düşünüyorum. Bunu herkes bilir. Şam tatlısı deriz, şam balı deriz. Bu benim çocukluğumun böyle e, tatlısı. Hmm, mesela nasıl diyeyim? E, biz küçükken böyle düğünlerde ya da böyle arabalar vardı, küçük arabalar, onlarla satmaya gelirlerdi. Daha kalın olurdu böyle dilimleri filan. Şöyle kağıdı tutuştururlar, o şekilde birer dilim böyle satılırdı. Bayılırdım küçükken. O tadı hala hiç unutamam. Şam tatlısının tatlı olarak bende yeri apayrı. Onun için böyle arada alırım. Ha, eski tadı bulabiliyor muyum? Asla. Ama o nefsimi gene kırıyor. Çok severim. Böyle arada sırada böyle çayın yanında yemeği isterim yani. Beni çocukluğuma götürüyor belki de. Çok güzel, çok seviyorum. Tatlıcının içindeyim, tatlının içindeyim. Her türlü tatlı yiyorum. Ama diyorum ya, bunun yeri bende apayrı. Sizlerle böyle karşılıklı oturup rahat sohbet etmek o kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlarım. Aile gibiyiz. Karşımda aileden birileri var gibi görüyorum sizleri. Onun için o kadar rahatım ki. Sizlerin benim ablalarım, kardeşlerim, abilerim olduğunuzu çok çok iyi biliyorum. Gönlüm onun için çok rahat. Vallahi şu çayımı içeyim, tatlımı yiyeyim. Ondan sonra yemeğimi kapatıp geri gidip yatayım artık. Bir videoyu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. İnşallah abone olmayı unutmazsınız. Şöyle bir kanala uğrayıp da çıkan arkadaşlarımız lütfen abone olmayı unutmayın. Bizlere destek olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı asla unutmayın arkadaşlar. İnşallah hedefimiz şu an beş bin olsun. İlk etapta mesela iki bin beş yüzlerdeyiz şu an. İnşallah önümüzdeki günlerde hedefimiz beş bin olsun arkadaşlar. Neden olmasın? Neden olmayalım hep beraber? İnşallah desteklerinizi görürüm. beş bin oluruz arkadaşlar. İnşallah tekrar e, böyle paylaşımlarımızda bugün de beş bin olduk diye beraber sevinelim. Niye on bin olmayalım? Neden yirmi bin olmayalım? İnşallah o günleri de görürüz hep beraber.
Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.